Merve Hanım hiç kimse yemeğinize zor demedi.
Çok zor değil mi? Niye? Çünkü onlar zor bir şey yapmayacakları için bence. Ne kadar da zor yani. Eti kavuruyorsunuz, uğraşıyorsunuz.
Peki şimdi bu tatlıya kolay derler mi?
Asla kolay diyemezler. Kolay derlerse de oturup kendiniz yapın derim en sonunda. Profiterol yapmak en büyük risk. Zaten kendileri de söylediler. Hoş sabah söylediklerini kabul etmiyorlar da o ayrı bir şey. Ne dediler? Ay sabah, ay her, gerçekten zor bir menü. Hop akşam oldu, yemek yiyorlar. Zor değil. Niye? Uyudunuz, uyandınız, kalktınız, gözünüz mü açıldı?
Evet, profiterolde en çok neye dikkat ediyorsunuz Emine Hanım?
Yani içinin harcına
Hayır, yani e, Merve Hanım'dan beklentiniz ne profiterol konusunda?
ne olarak?
İşte içinin kremasını mı kendi yapması, işte üstünün çikolata sosunu mu?
Ya bence hepsini kendi yapmalı. Yani çikolata sosunu da, hamurunu da, e, iç harcını da kendi yapmalı.
Öyle bir beklentiniz var.
Evet.
Peki Özden Hanım, sizin profiterol konusunda hassasiyetiniz nedir?
Aynen. Ben de öyle Emine'ye katılıyorum. İçini aynı şekilde yapması lazım. Göz göz olması lazım. Çikolatasının tadını bilmiyorum.
Kendi mi yapması lazım sosunu?
Kendi. Tabii tabii. <clears throat> Ama en zor olanı da bu.
Tabii ki.
Yani bugünkü senin e, puan alacağın da bu.
Olur mu? Yemeklerimiz de var, tatlarımız da var.
Hayır. Bak şimdi bu kolay bir iş değil.
Diğerlerinden puan almayacak mı?
Alacak, alacak da yani
Hmm.
Bunun için bir tık fazla.
e, yani zor bu kadar.
Hamaratım diyebileceği tek yemek bu mu?
Yani zor yani bu kadar zaman diliminde bunu da yapmak her baba yiğidin harcı değil yani.
Tutturabilmek.
Hadi bakalım. Bir de tadına bakın. Tek tek yorumlarınızı alacağım.
Aynen. Bakalım. Hazır değil değil mi Merve? Kendin yaptın.
Hayır. Tabii hayır, hayır.
Neyi hazır değil mi? Profiterol mü?
Hazırı da satılıyor.
İzleyeceksiniz. Hayır, kesinlikle.
Hamarat Benim yarışmasında hazır almasını beklediğini... Kız sen dışarıdan nasıl görünüyorsun?
E benim.
Dur ben bakayım.
Bilmiyorum ki. Bir bakın nasıl? Hazırcı mı? Hazır cevapçı mı?
Yani bu soru bana sorulsaydı herhalde derdim ki karşı taraf benden o kadar ümitsiz ki hazır aldığımı düşünüyor.
Hayır. Neden sordum biliyor musun?
Ya da tam rakip görüyor. O yüzden mi?
Bilemedim ya da çok mu lezzetli geldi?
Bilmiyorum.
Puf puf olmuş, ondan sordum.
Hı, afiyet olsun.
Hmm.
Yok, kendim her şeyini kendim yaptım.
Güzel, beğendim yani, ondan
Afiyet
Afiyet olsun.
sordum.
olsun. Evet, Rabia Hanım içini açtı, kremasını sıyırıyor efendim.
<laughs> Krema yok içinde.
O ne ta değişik bir tarz profiterol yemek kız, içini ayırıyor, kaşığından kremasını alıyor.
Aa, şimdi bakıyorum yani.
Nasıl buldun? Otopsi yaptı resmen.
Evet evet.
Güzel.
Ama
O kadar düşündüğüm ve sonunda güzel dedim.
Hı. Ama
<laughs> yok, çok güzel olmuş. Çikolatasını kendin erittin.
evet evet ganaj yaptım.
Hani o belli zaten. Hazır sos kullanmamışsın. Hamuru da güzel olmuş. Ben yumurta kokusundan korkuyordum olur diye sonradan katıldığı için. İyi yorulması gerekiyor.
Onun, hı hı. Onun da püf noktası var çünkü.
Evet. Muhallebisinde sadece birazcık bir yabanlık kaldı. Belki şekeri az bana gelmiş olabilir.
Şekeri az. Ama şöyle zaten çikolata da gireceği için o da çok şekerli olunca hop bu sefer tam bir şeker.
Evet. Tamam.
Şey, şekeri mi az olmuş muhallebinin?
Evet. Bana o geldi.
Tam şeker.
Yoksa gayet güzel.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hani bir yemeğin peşine ağır giderdi bak. Sütlü tatlı bekliyorlardı.
Gayet güzel.
Bak nasıl yediler, gördün mü?
Ama şekersiz buldular.
<laughs> Emine Hanım.
Ben tatlısını çok beğendim. İç harcı da yani her şeyi çok güzel. Çikolata sosu da çok güzel. Eline
Kıvamında
Afiyet olsun.
sağlık.
olmuş mu?
Bence çok güzel olmuş, evet.
Peki afiyet. Ya profiterol aslında şerbetli bir tatlı değil.
Afiyet olsun. Evet.
Hafif biraz sütlü tatlı gibi. İçinde muhallebisi var.
Muhallebi. Aynen.
Yani hamurlu tatlı mı desek, sütlü tatlı mı, ikisi bir arada. Yani şerbetli olarak ağır bir tatlı değil aslında.
Değil. Hayır. Evet.
Ama sen kalkıp bunu savunmasını yapmadın mesela.
Ama şöyle zaten
Hayır, ağır bir tatlı dediler. Mesela sen çıkıp diyebilirdin ki şerbetli bir tatlı değil ki ağır olsun. Sütlü istedilerse içinde sütlü muhallebi de var.
şöyle yok yok şöyle bir şey var.
Sen bunu çok o şey yapamadın o an.
Şimdi ben zaten e, kızartmanın üzerine bir şerbeti tatlı yapsaydım herkese şekeri bir tamam.
Tamam, hayır buna da ağır dediler yani şerbetli bir tatlı değil ki ağır olsun.
Yok. Hayır.
İçinde kreması var sonuçta, hafif süt var.
Tam. En en riskli tatlı.
Ben e, kendi adıma söyleyeyim. Ben ağır demedim. Sadece etin arkasından
Niye sen üstüne alındın, masada dört kişi var.
<laughs> ben üstüme alınmadım. Kendimi söylüyorum. Ağır demedim. Yani şöyle etten sonra gelen tatlı olmamış dedim sadece. Hani çikolatandan dolayı hani patlıcanlar böyle yağda kızardığı için belki böyle sırf trileçe olabilir, tiramisu olabilir.
Ama
O gibi tatların böyle verdiği aldığı yumuşaklık var. Yoksa dediğim gibi güzel bir tatlı. Etten sonra geldiği için diyorum hani.
şu an peki ağzınızda bir yumuşaklık bırakmadı mı?
Yok güzel ben söylerim.
O zaman yumuşaklık.
Sadece dedim muhallebisinde.
Demek ki süt istediği için kız bir sürekli muhallebilerini sıyıra sıyıra yedi.
<laughs> Süte zaafım var.
Peki afiyet olsun. Yeliz Hanım.
Ben beğendim. Gayet başarılı olmuş. Ee, normal şartlarda bir tık e, kıtır oluyor ama yumuşaklığı hoşuma gitti açıkçası. Daha rahat yiyebildiğim bir tatlı olmuş.
Afiyet olsun.
Ganajını da beğendim. Ee, kremasını da beğendim. Şekeri yeterli benim için. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok beğendim.
Afiyet olsun.
Peki afiyet olsun. Sana tek bir soru soracağım. Muhallebisinin içine yumurta kırdın mı?
Bir tane sadece sarısı.
Bir tane mi kırdın? Çünkü muhallebi bana çok beyaz geldi.
Tabii tabii.
Yerken de baktığımda evet bana da şekeri biraz az geldi muhallebinin. Acaba belki de ben çok şekerli sevdiğim içindir.
Belki olabilir. Şimdi çikolata koyduğum için bu sefer içerisindeki krema da e, fazlalaşacağı için ikisi birbirine tam şeker olacak.
Ama muhallebi herhalde yumurtadan bir beyazlık var çünkü. Hani o sarı olur ya biraz da pasta kreması olduğu için. Yumurtadan demek ki küçük geldi muhallebiye.
Ama şöyle e, eğer iki tane kırsaydım ya da üç kırsaydım bu sefer yumurta tadını alacaksınız Kadir Bey.
Hayır, bir tane kırdığımızda da biraz beyaz sarı oluyor ya, beyaz gel- geldi bana.
Tam. Ufak olmuş olabilir. Hı hı. Boyut olarak belki ufak tam.
O yüzden sordum ama hamur olarak güzel olmuş. Çikolata ganajı da güzel. Beğendim. Sunumun da efsaneydi. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Evet, olayı tatlıya bağladığımıza göre puanlamaya gidelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
Asıl en heyecanlı dakikalar puanlamada.
Afiyet olsun. Aynen öyle.
Herkes yedi yorum yaptı ama neye göre puan Hangi yemekler puanlandırılacak? Merve'nin kaderi bugün belirlenecek. Bakalım Merve bugünkü puanlarıyla Cuma günü büyük finalle yirmi bin T L'ye almaya kazanacak mı? Göreceğiz. Hazırsanız puanlamaya gidelim.
Masadaki yorumlar güzel. Adaletli konuştular aslında. Ben birinci olarak değil, hani bana rakip olabilecek Rabia Hanım şu an kendini dişli gibi gösteriyor ama yarın kendisini de göreceğiz. Dişli diye görmüyorum açıkçası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.